Evet.
Selamlar.
Selamlar arkadaşlar.
Bunlar Kimki kanalında.
Bunlar Kimki kanalından hepinize merhabalar.
<laughs> Merhabalar arkadaşlarım. Bugün bizden çok çok istenen bir videoyu çekiyoruz ve market fiyatlarını Türkiye ile kıyaslıyoruz.
Evet. Burada bir Maxi diye bir market var arkadaşlar. Yani Türkiye'deki Migros gibi düşünebilirsiniz aslında. Tam olarak aynı şeydeler bence.
Aynı klasmanda, evet.
Evet. Tam olarak aynı klasmanda ve Türkiye ile buranın birazcık kıyaslamasını yapacağız. Bakalım.
Haydi bakalım.
Biz de yeni öğreneceğiz gibi bu arada. Yani fiyatlar <laughs> alışveriş yapıyoruz ama fiyatlara çok şey olmadan alışveriş yapıyoruz.
Aynen. <laughs>
Yani Türkiye'de bu kadardı gibi bir kıyaslama yapmadan yapıyoruz.
Yani kıyaslamadan, evet, kıyaslamadan. Bugün biz de öğreneceğiz. Haydi bakalım.
Bakalım o zaman hadi markete. Evet, şimdi markete ineceğiz.
Buradan değil mi ya?
Evet. Aa.
Video çekeceğim diye, bak.
Ne ne?
Video çekeceğim diye amacından şaşıyorsun.
Evet. Şaşmıyorum amacımdan zaten.
Amacından şaştım. Gidelim bakalım bakalım arkadaşlar fiyatlarımız nasılmış. Basic şeylere bakarız diye düşünüyoruz. En ihtiyaç ihtiyaç olan şeylere bakarız. Biraz lükslere de bakarız ya. <laughs>
Bakarız tabii canım. D M denilen yerde Türkiye'de kadınların çok sevdiği bu bütün makyaj malzemelerinin, bütün temizlik bakım şeylerinin olduğu marketlerin birebir aynısı. Sen ne diyorsun?
Evet, benim yeni gratisim.
<laughs> Daha mı iyi, daha mı kötü?
<laughs> Daha iyi ya, daha iyi.
Çekiyor.
Bunlar arayan, arayan mı?
Evet, arayan gibi.
<laughs> Ama yoğurt yazıyor üzerinde.
Mesela şu yeşil yoğurt
Hmm, bu bizim, evet doğru. Ne kadarlık bu? yedi yüz gram.
yedi yüz gram. Ne kadar fiyatı?
yedi yüz gram üç yüz altı dinar.
üç yüz altı dinar.
üç yüz yedi de doksan beş var aynen.
üç yüz yedi. Tamam.
Bizim süzme yoğurtların boyutlarında aslında.
Evet evet, süzme yoğurt boyutu.
Ama süzme yoğurt değil bu arada.
Evet.
Bu çok kötü bu arada.
Şöyle bir makarna var. Bu makarnalar bu arada e, kurutulmamış taze makarna ve çok lezzetli.
Bunlar çok güzel ya.
Bunlar da yüz seksen dinar. Burada böyle,
Ama şeye de bakalım. Normal paket makarnaya da bakalım bence.
evet. Burada bu şekilde balıklar var. Balıklar beş yüz dinar mesela.
Mesela, mesela, mesela. Evet. Bu ne kadardı? altı yüz gram üç yüz elli dinar.
Tamam.
Yanında belirsiz Türkiye fiyatı.
Evet evet. Bir anda belirecek onlar zaten.
<laughs> Çok uzaksın, gel.
Evet, yumurta.
Onlu, onlu yumurtamız iki yüz elli dinar. Devam. Yağ bakalım. Yağ fiyatları Türkiye'de pahalı.
Yağ. Evet, zeytinyağı, çiçek yağı.
Aynen. Zeytinyağı, çiçek yağına bir bakalım ne kadar oldu.
Tereyağı da bakalım bence. Hatta burada tereyağlar.
Bu da ben tereyağlarını anlayamadım ya.
Şu President'ın butter'ı şey, normal tereyağı bizim bildiğimiz.
Margarin gibi. Tamam, ne kadarlık bu?
yüz yirmi beş gram galiba.
Aynen, yüz yirmi beş gramı iki yüz elli, iki yüz altmış dinar.
iki yüz altmış dinar.
Aynen.
Şöyle gösterelim. Evet, devam.
Devam. Şurada yağ gördüm, çiçek yağı. Gel bakayım.
Hmm, evet.
Evet arkadaşlarım, bir litre çiçek yağı yüz elli dinar.
Bayağı ucuz bu arada.
Bayağı ucuz bu arada ya.
Bayağı ucuz.
Çok iyi.
Çok iyi.
Belirsin Türkiye fiyatı. Şöyle arkadaşlarım, zeytinyağı cam şişe. Bu bizim kullandığımız zeytinyağı.
Sızma işte, ekstra sızma gibi. Güzel.
Ekstra sızma gibi çeviremezsin onu.
<laughs> Ekstra sızma.
Ee, bin üç yüz yirmi dokuz dinar. Güzel fiyat.
Evet.
Tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı. Evet, yürü.
Gel.
Hemen burada.
Şöyle bir onlu tuvalet kağıdımız var. Değil mi ya?
Evet, onlu big roll diyor ama. Yani daha büyük.
Mesela bu. Onlu e, dört yüz elli dinar. Gayet güzel. Fairy var.
<laughs>
Ne kadarlığı bu? sekiz yüz mililitresi iki yüz yetmiş dinar.
iki yüz yetmiş dinar. Evet.
Tam kestiremiyorum güzelmiş. Şu Türkiye fiyatlarını yanında görünce kestireceğim ben de.
Evet.
Ona çok emin olamadım ama. Deodorant çok pahalı Türkiye'de şu an.
Evet, deodorant.
Deodorantın fiyatına bakalım.
Ben bu deodorantı en son doksan beş liraya falan almıştım Türkiye'de.
Ama işte biz geleli bir buçuk ay oldu. O şimdi olmuştur yüz yirmi lira.
Evet. O dört yüz elli dokuz dinar galiba, değil mi? dört yüz altmış dinar.
Aynen dört yüz altmış dinar.
Tamam. Süper. Şöyle dev boy kağıt havlularımız var.
Dövmeci arkadaşlarımıza.
Evet. Dövmeci arkadaşlara duyurulur.
<laughs>
iki yüz yetmiş dinar ama bunlar tek parça, büyük o ve sert.
yetmiş dinar.
Çok dövmeci arkadaşlara uygun olmaz.
Bu arada hıtır hıtır ya.
Evet.
Yani zımpara gibi. O güzel değil.
Evet.
Ama gidiyor mutfakta.
Gidiyor gidiyor. Kola.
Oh, aynen.
Her yerde olan <laughs>
Aynen. Bir buçuk litre kolanın fiyatını söyleyelim. yüz kırk dinar.
yüz kırk dinar.
yüz kırk dinar. Sesim duyuluyor mu? yüz kırk dinar.
Var. <laughs>
İki buçuğun fiyatına bakmak istiyorum ama iki buçuk litre kola yok.
İki buçuk yok burada. iki litre var maksimum. iki litresi de yüz yetmiş beş dinar.
yüz yetmiş beş dinar.
Evet. Süper.
doksan gram olanı bu.
Tamam.
Doritos'un doksan gram olanı yüz altmış dinar arkadaşlar.
Doritos peynirli arkadaşlar.
Evet.
Bizim deyimimizde ayaklı.
<laughs> Birçok insanın, birçok Türk'ün deyimiyle.
<laughs> Evet, birçok deyimimizde ayaklı.
Bu arada cips fiyatı mesela bana az önce baktıklarımıza göre pahalı geldi şu an bakınca.
Evet. Cips fiyatı bence de diğerlerine göre pahalı.
Değil mi? Diğerlerine göre pahalı geldi. Evet, kahve bakıyoruz.
Evet, Jacobs da var, Nescafe de var bu arada Türkiye'de.
Kahve biraz pahalı mıydı?
İkisini de gösterelim bence.
İkisinin de fiyatlarına bakalım. yüz doksan gramı bin iki yüz kırk dinar.
Jacobs'unkiler
Bu da yüz gramı. Yo dur. iki yüz gram bu değil mi?
iki yüz gram, evet.
iki yüz gramı sekiz yüz doksan dokuz yüz dinar işte.
dokuz yüz dinar. Güzel fiyat.
Biraz pahalı gibi sanki kahve fiyatları.
Aslında değil işte. Ama dinarla baktığın zaman pahalı oluyor. Şöyle mesela üçü bir aradalar var arkadaşlar. Tanesi otuz üç dinar bunların. Ha, başka hiçbir şey alamayabilirsin otuz üç dinara. <laughs>
Evet, otuz üç dinara alamazsın.
Aa, gel, Haribo'lar var.
Kraker bile alamazsın.
Buradaki markette küçük bir sorun yaşadık. Video çekmemize izin vermediler bu arada.
Saçma sapan. Yasakmış arkadaşlar. Çok komik. Böyle millet dünyayı gezip her yerdeki marketlerde video çekiyor ve problem yaşanıyor ama burada maalesef yasakmış.
Ya çok saçma sapan bir durum oldu. Burası işte Kalemegdan'a giderken ki bir alışveriş merkezinin altındaki Maxi.
Aynen.
Burada ve yani hoş olmayan bir şekilde de söylediler.
Aynen.
Şimdi başka bir markete gideceğiz.
<laughs> Şansımıza bir.
Bizim evimizin <laughs> oradaki başka bir markete gidip şansımızı orada da deneyeceğiz. O zaman olmazsa çektiğimiz kadarıyla bir şeyler yapacağız.
Olmazsa çektiğimiz kadarıyla yapacak hiçbir şey yok yani. Çünkü or-, bizim evin oradaki market de daha küçük bir market. Ben özellikle burayı istemiştim.
Evet.
Çünkü çok özür dilerim ama bütün market çalışanları, marketteki herkes domuz. Çok, yani inanılmaz suratsızlar ve burası çok büyük olduğu için burada rahat rahat çekeriz diye düşünmüştüm ama sağ olsun.
Evet, biraz öyleler gerçekten. Olmadı. <laughs> O zaman hadi gidelim öteki markete.
<laughs> Neyse, sinirlenmiyorum. Haydi. Kapanışa geldik.
Evet, kapanışa geldik.
Kapatacağız videoyu.
Videoyu mu?
Kapatmayacağız mı?
Kapatacağız tabii. Yeter.
Gidemedik markete devamı için.
Evet.
Çünkü aslında birçok şeyi çıkarmışız, onu fark ettik.
Evet, yani olabilecek önemli, evet, önemli olan her şeyi çıkartmışız aslında bakarsanız.
Ya merak edilesi <laughs> her şey.
Yani merak edilebilecek, hayat daim ettirilebilecek.
Aynen. O yüzden devam etmek istemedik.
Yani ne yok? Bir tek sütümüz yok.
Eksik sadece bir süt eksiğimiz var.
Onu da aslında hemen, hemen bakalım.
Hemen söyleyeyim.
Sen bu sırada konuşmaya devam et.
Sadece sütümüz eksik arkadaşlarım.
Hemen bakalım.
Şimdi şeyleri de çıkarttık. İşte T L'ye çevirdik, Euro'ya çevirdik, baktık falan. Çok da ucuz değilmiş burası aslında bakarsan.
Evet evet, yani o kadar da ucuz bir yer değil.
O kadar da ucuz bir yer değilmiş.
Ya zaten bunu aslında en başından beri söylüyoruz biz buraya geldiğimizden beri. Burası euro kazanmadığın sürece o kadar da ucuz bir yer değil.
Sürece ucuz değil. Ama yine de T L ile de aslında fifty fifty değil mi ya Türkiye'deki şeyle? Baktığında fiyatlarla hemen hemen aynı yani.
Yani aslında şöyle, euro karşılıklarına baktığın zaman ve euro kazandığın zaman gayet okey. Ama dinar zaten burada kimse dinar kazanmıyor bu arada.
Kazanmıyor.
Herkes euro kazanıyor arkadaşlar. Yani dinar sadece sokakta kullanılan bir para birimi gibi.
Anlamsız bunun kullanılması.
Ya, evet, kesinlikle.
Bu arada yani.
Yani dinar sadece sokakta kullanılıyor. Euro, ev kirası euro ile ödüyorsun, maaşını euro ile alıyorsun, her şeyini euro ile yapıyorsun aslına bakarsan.
Her şey euro ile.
O yüzden
Ama alışveriş yaparken euroyu para birimi olarak görmüyorsun. Dinar görüyorsun.
evet. <laughs> Ve dinar böyle üç bin dinar, beş bin dinar, bin dinar falan gördüğün zaman pahalıymış gibi geliyor aslında ama değil. bin dinar dediğin şey aslında on euro civarı bir para yapıyor yani. Evet, durumlar böyle. Yani burası dediğimiz gibi zaten çok ucuz bir yer değil. Türkiye ile kıyasladığımız zaman yani aslında buradaki bu yaptığımız kıyaslama çok doğru bir kıyaslama olmuyor. Çünkü gramajlar bile mesela atıyorum burada gramaj doksan gram, orada yüz on üç gram.
Evet, oynuyor.
Bu ülkelerin ticaret politikalarına göre değişen şeyler bunlar. İşte kimisi içerisindeki hava miktarının gramını da yazmasına izin veriyor. Kimi ülke bunu yazmasına izin vermiyor falan gibi durumlar var bununla alakalı.
Ama hemen hemen aynı gramları bulduk canım. Böyle çok ufak oynamalar oldu fiyatlara bakarken.
Evet. Evet.
Ben biraz şey için de aslında bu videoyu istemiştim ya. Yani çok doğru bir kıyaslama değil evet ama yani T L ile bile gelsen buraya alışveriş yaptığında markette Türkiye'deki gibi bir miktar ödüyorsun yani.
Hmm, evet.
Hani onu aslında demek istemiştim.
Evet. Kesinlikle.
Euro kazanmayı falan geçtim.
Kesinlikle.
Hani geldin T L ile buraya aynı market alışverişini yapıyorsun.
Evet.
Aynı fiyatları ödüyorsun falan gibi bir şey.
Yani orada T L kazanıp buraya gelip harcadığın zaman bile aslında çok fazla bir şey değişmiyor.
Evet, bir zararda değilsin yani.
<laughs> Evet, evet.
Onu <laughs> aslında onu anlatmaya çalışmıştım. Çok doğru söyledin.
Aynen öyle. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Hoşça kalın mı? Bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlarım. <laughs> Videolarımızın izlenmesi düşüyor. Destek istiyoruz.
Evet, böyle olmaz.
Böyle olmaz.
Devam arkadaşlar.
Destek istiyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.